Herkese merhaba, ben Zeynep Özkan. Bugün sizlerle yeni bir çanta çalışması yapacağız. Yazlık, çapraz kullanabileceğiniz güzel bir çanta olacak bu. İsterseniz daha önce sizler için hazırladığım birkaç örnek var. Onları birlikte görelim. Dilediğiniz kumaşları kullanabilirsiniz. Daha çok kot. Ben burada ham bez kullandım. Bakın şöyle farklı bir kumaş kullanarak. Bu çantada gene oyaları kullandım. Çok güzel bir çalışma oldu. Evet, hadi birlikte çalışalım. Evet, çanta için gerekli malzemeleri görelim. Örnek çantada şöyle tekrar bir göz atın. Neler kullandık? Birlikte bir bakalım. Evet. Öncelikle her zaman olduğu gibi bir ana kumaşımız var. Burada ben ham bezi tercih ettim. Astar için pamuklu bir kumaş tercih ettim. Hazır bir şerit, bunu enstitü malzemesi satan her yerde değişik şeritler bulabilirsiniz. Dog tela, fermuar ve fermuar ucu, fermuar ve fermuar ucu halkalar, ayar tokası, kendi hazırladığım çanta sapı ve çantamızın kalıpları olacak. Hadi birlikte çalışalım. Evet, şimdi çantanın üzerinde kalıbı, hangi kalıbı nerede kullanıyoruz bir görelim. Ön kalıp, ön parça, kumaşta bir adet kesilecek o. Ön üst parça ve ön yan parça, arka parça. Şimdi astarda bir farklılığımız var. Her birinden birer astar keseceğiz ama ön astarda iki adet şöyle farklı bir kalıp keseceğiz. Bakın onu şöyle göstermek istiyorum. Şu çıkıntıları katlayarak önde ayrıca böyle bir ön iki adet keseceğim astar kalıbını elde ettim. Evet. Evet, tüm parçalarımızı kestik. Şimdi onları bir kez görelim birlikte. Ön parça astarıyla beraber ön yan ve astarları, ön üst parça, bir adet astar, arka parça, bir adet astar ve ayrıca önde kullanacağımız, yani şuradan farklı olarak tekrar gösteriyorum. Şu yan parçalarını katlayıp şöyle iki astar daha kestik. 1, 2. Artı dog telalarımız kesildi. Şimdi onları yapıştıralım. Evet, dog telayı yapıştırdık. Ön, arka ve üst parçaya.
Bunları kaldıralım. Şimdi fermuarların ölçüsünü görelim ve fermuar yan parçaların eklemeyi. 2 fermuarlı bir çanta olacak. 37 santim bir tanesi. Diğeri 31 santim. Ölçümüz, parçalarımızın ölçüsü 3'e 6 santimetre, 4 adet. Şimdi bunları her zaman olduğu gibi fermuar parçalarımızı yerleştireceğiz. Aynı şeyi buraya yapacağız. Bunları da bu şekilde hazırlayacağım ve makine çekeceğiz. Makine çekeceğiz. Evet, şimdi bu halkalarımızın kumaşlarını hazırlayalım. Bir ölçüsünü görelim. 10 santimetreye 9 santimetre. Bunu şöyle ikiye katladık. Tekrar ikiye katladık ve buradan makine çekeceğiz. Makine çekeceğiz. Daha sonraki işlemimiz buraya takacağız ve hazırlayacağız. Bu şekilde hazırlayacağız. Fermuarlar hazır. Evet, şimdi ön tarafa gördüğünüz gibi çizdim. Hazır aldığım bu saçaklı şeridi dikeceğim. Şöyle 3 santimetre, 4 santimetre indim buradan.
Şeridi hazırladık. Şimdi fermuar çalışmasına başlıyoruz. Her zaman olduğu gibi fermuarın ortasını bulduk ve çalışmamızın ön parçamızın ortasını bulduk ve yerleştirip makine çekeceğiz. Evet, fermuarın makinesini çektik. Bu şekilde kumaşla yüz yüze geldi. Şimdi astarın yüzü ve kumaş gene yüz yüze gelecek. Fermuar arada kalacak şekilde yerleştirip makine çekiyoruz. Şimdi üst spor dikişini çekelim. Evet, şimdi çantamızın üst parçasını yerleştireceğiz. Şu kavisli kısmı fermuara denk gelecek şekilde, şu şekilde yine ortasını bulduk. Her zaman olduğu gibi iğneleyeceğiz ve makine çekeceğiz. Bu şekilde. Evet, makineyi çektik gördüğünüz gibi. Şimdi astarı yerleştiriyoruz. Gene orta noktasını karşılıklı getireceğiz. İğneleyip makine çekeceğiz. Fermuar arada kalıyor. İç makinesini çektik. Şimdi üst spor dikişini çekeceğiz.
Evet, spor dikişimizi tamamladık. Şimdi iki tane kısa astarımız vardı. Onun bir tanesini yüzü içte kalacak şekilde şu şekilde yerleştirip bir makine çekeceğim. Bu şekilde bir makine çekeceğim. Evet, birinci astarın makinesini çekiyoruz. Makinemizi tamamladık gördüğünüz gibi. Şimdi bakın bu kısa astar, şöyle astarlar yüz yüze geldi. Şu şekilde daha sonra iğneleyeceğiz. Ama ondan önce tabii bunun ikincisini fermuar kullanacağız. Fermuarımızı yerleştireceğiz. Şuradaki fazlalıkları kesip atalım. Fermuarın orta işaretini bulduk. Bu şekilde yerleştireceğim. Ve makine çekeceğiz. Evet, şimdi bakın makineyi tamamladık. Birinci astarı yerleştirmiştik. Şimdi aynı ikinci kısa astarı fermuar arada kalacak şekilde bakın öyle gene yüz yüze ortasını bulup yerleştireceğim. Ve makine çekeceğim. Makineyi tamamladık. Şimdi bakın fermuar arada kaldı. Bu şekilde İğneleyip bir spor dikiş çekeceğiz. Üst makinamızı tamamladık. Şöyle bakın. Yavaş yavaş çantamız bitmeye doğru yaklaşıyor. Şimdi bakın bu iki astar, ayrıca buradaki astarımız bakın hepsi yüz yüze baktı. Şimdi bunları güzelce iğneleyeceğim. Şöyle bakın. İğneleyip bir makine çekeceğim. Evet, makineyi tamamladık. Şöyle göstereyim bakın. Astarın fazla gelen kısımlarını keseceğiz. Evet, şimdi bakın hazır. Yan parçaları yerleştireceğim. Bunu alacağım şu şekilde. Bakın. Astarı gene yüzü şu şekilde olacak. İğneleyeceğim. Aynı şeyi bu tarafa yapacağım. Ve makine çekeceğim. Evet. Şimdi bu yanlara bir makine çekelim. Yanlarımızı da tamamladıktan sonra dikişlerini artık arka çalışmasını yapacağız. Arka parçayı fermuarla buluşturacağız. Bakın şöyle kapatalım ve arka kumaşımız gene şu şekilde yüz yüze gelecek şekilde iğnelemeye başlıyoruz. Fermuarla dikeceğiz bunu.
Makineyi çektik. Şöyle gösteriyorum bakın. Ve artık astarımızı yerleştiriyoruz. Ve birlikte makine çekiyoruz. Astarla da makineyi çektik bakın. Fermuar arada kaldı. Şöyle göstereyim. Şimdi bir spor dikiş çekelim. Şimdi hazırladığımız halkalarımızı şu şekilde bakın şöyle yerleştireceğim. Bu şekilde ve makine çekeceğim. Bakın L halkalarımızı da yerleştirdik. Şimdi arka parçamızla yerleştirip taban dikeceğiz. Fermuar şu şekilde açtım bakın. Bunu da açtım. Şöyle yaptım. Sadece arka kumaşı getirip önle iğneleyip şöyle dikeceğim. Makineyi bakın tamamladım. Sadece astar olmadan arkayı diktik. Bakın astar açıkta kaldı. Şimdi şöyle çeviriyorum. Fermuar açık kalacak. Buradan çevirebileyim diye. Şimdi astarı getirip bu şekilde iğneleyeceğim. Ama bir çevirme açıklığı bırakacağım. Şöyle bakın. Buradan başlayacağım, makine çekeceğim, geleceğim. Şurada pekiştireceğim. Bu ara boş kalacak, böyle açık kalacak. Buradan tekrar başlayacağım. Geleceğim ve makinamı çekip tamamlayacağım. Makineyi tamamladık. Şimdi bu açıklıktan çantayı çevireceğiz. Evet, çevirdim bakın. Gayet güzel oldu. Şöyle göstereyim.
Şimdi bu içte kalan şu açık parçayı, yani aralığı ne yapacağım? İğneleyip elimde dikişini yapacağım. Evet, çevirdik. Çantanın sapını taktım. Burada bakın şöyle ayar tokası. Makine çekeceğim. Buraya da makine çekeceğim ve böylece çantamız tamamlanmış. Evet, çantamızın çalışmasını tamamladık. Çok güzel, kullanışlı ve yazlık bir çanta oldu. Hafif, aynı zamanda yıkayabilirsiniz. Sizler de dilerseniz farklı kumaşlardan çantanızı çalışabilirsiniz. Diğer örnekleri daha önce göstermiştik. Evet, bu çantanın çalışmasını birlikte yaptık. Fakat isterseniz eğer bir sonraki videoda kalıplarının çizimine yer verebilirim. Eğer bunu istiyorsanız bana lütfen yorumlar kısmında yazın ve beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.